Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlerde yandığımın resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör, Ne bilsin alemde ne mevsimidir. Dünya bir yana, o hayal bir yana, Bir meşaledir pervaneyim ona. Altında bir ömür dönedolana, Ağladığım yer penceresi midir? Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlerde yandığının resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör, Ne bilsin alemde ne mevsimidir. Bir köşeye mahzun çekilen için, yemekten içmekten kesilen için, sensiz uykuyu haram bilen için, ayrılık ölümün diğer ismidir. Bir kere sevdaya tutulmaya gör, ateşlere yandığının resmidir. Aşık dediğin Mecnun misali kör, ne bilsin alemde ne mevsimidir.